Merhaba sevgili öğrenciler. Daha önce ışık ve gölge konusuna bir giriş yapmıştık. Bugün de bir cismin üzerinde ışık ve gölgenin nasıl gözüktüğünü anlatan çalışma yapacağız. Bunun için bize gerekli olanlar A4 kağıdı veya resim defteri. Benim resim kalemim 5B, 2B de olabilir. Silgi, hamur silginiz varsa çok daha iyi işinize yarayabilir ama ben de hamur silgi olmadığı için bu silgiyi kullanacağım. Yuvarlak çizmek için bir tane tas. Kağıdımızın uygun olan bir yerine ne çok aşağıya ne de çok yukarıya, kağıdımızın ortası ne de çok kenarda olmak üzere kağıdımızın uygun olan bir yerine yuvarlak çizeceğiz. Çünkü buralarda başka objeler çizmeyi planlıyorum. Yuvarlağımızı çizelim. Yuvarlağı çizdikten sonra ışık ve gölgemizi yapmaya başlayacağız. Işığın objemize bir taraftan yansıdığını düşüneceğiz. Ben ışığı güneş olarak gördüğünüz sağ tam tepeden değil, sağ yandan biraz üstten yansıdığını düşüneceğim. Dolayısıyla ne olacak? Işık buraya çarptığına göre buralar aydınlık, ışığın ulaşamadığı yerler veya daha az ulaştığı yerler koyu olacak. Dolayısıyla biz bu yuvarlak cisimde ışık sağ üst köşeden geldiği için demek ki biz sol taraftan, sol alt taraftan koyu değerleri koyup yukarıya doğru çizgilerimizi hafifleterek devam edeceğiz. Bunu bir de yaparak anlatalım. İlk başta ne demiştik? Sol tarafa bir koyu koyacağız. İlk önce sol tarafa koyu değerimizi, biraz bu işe sabırlı olmak gerekiyor. Ve yaptıkça geriye dönüp bakıp tek oradaki koyu değer az mı, geçişler olmuş mu diye tekrar tekrar yapmamız gerekiyor. Acele etmeyin. Yavaş yavaş yapmaya başlayın. Buralar koyu olacak.
Buralara koyu koyacağım. Yukarıya doğru kalemimi az bastırarak devam edeceğim. Dolayısıyla bu objenin gölgesi de her zaman için ışığın vurduğu ters tarafa gölgeyi çizmemiz gerekiyor. Onu da şu şekilde bir gölgesi de cismimizin buraya vuracak. Öyle. Çünkü ışığımız sağ üst taraftan geliyor. Burası aydınlık olduğu için aydınlık tarafa gölge vurmaz. Ters tarafına gölgeyi yapacağız. Biraz yukarıya doğru yapmaya devam ediyorum. Aşağılara tekrar inip burada çok ayrı kaldı. O yüzden bunu birleştirerek birleştirerek yukarı doğru azaltarak devam etmem gerekiyor. Hatta buradaki ışığın buraya vurduğunu belli etmek için buradaki çizgileri tamamen silip silebilirsiniz veya değerini azaltabilirsiniz. Üstünden hamur silgiyle biraz alıp buradaki çizgileri yok denecek kadar az yapabilirsiniz. Ama ben şimdilik öyle bir şey düşünmüyorum. Ama siz daha sanatsal bir şeyler yapmak isterseniz öyle de çalışabilirsiniz. Ben 5B resim kalemiyle çalışıyorum ama size tavsiyem sizler 2B ile çalışırsanız daha iyi olabilir.
Bu şekilde yapmaya devam edeceğiz. Sonra bu gölgeyi tabii tamamen koyu yapacağız. Ya şurada hafif bir beyazlık bırakabilirsiniz veya tamamen koyu da yapabilirsiniz burayı. Birleşi olmuş gibi. Ama ben konuyu anlaşılsın diye burada hafif çok az bir geriden boyu karalamaya başlayacağım. Şurada hafif beyazlık yapacağım. Buradaki koyu değerle buradaki koyu değerin birbirine karışmasını engellemek için. Buraya olanca koyuluk değerimizi buraya koyuyoruz. Tabi buraya kadar bu kadar keskin olmasına da gerek yok. Ben bu kadar böyle çok ayrıymış gibi durmasından hoşlanmıyorum. O yüzden biraz onu etrafa yaymak istiyorum. Şimdi uzaktan bakalım. Şuradaki koyuluğun biraz daha artması gerektiğine karar verdim. O yüzden biraz daha buralara koyuluk koyuyorum. Işık buradan geldiği için buralarda çok hafif biraz ışık ve gölge koyuyorum. Koyu değer.
Tekrar bakalım. Bir dakika. Kağıdı kaldırıp biraz uzaktan baktım. Şuralar biraz daha koyulaştıralım. Tamam, çalışmamız bitmiştir. Kolay gelsin. Tekrar görüşeceğiz.